Merhaba arkadaşlar, Thunder Game'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadık, hiçbir değişiklik falan. Eh neyse, ben devam edeyim odun kesmeye. E siz ne yapıyorsunuz lan?
Ben yemek yiyorum.
Hiç. Havadan sudan.
Ben adama bak ya, ben yemek yiyorum diyor. <laughs> Hayvan herif.
Oğlum sabahtan beri sadece peynirli poğaça yedim.
Hiç komik değil.
Hiç komik değildi. Ben de biliyorum. Ben soğuk espri ustasıyım bir kere. Sıcak espri yapamıyorum.
Ama taş lazım ya.
Daş yaparım da oduna ihtiyacı olan var mı?
Balta yapacağım. Odun bol. Chest'te var. Ama ben burada... Aa yine ya. Yine creeper.
Niye mi Creeper?
Tamam. Aa, aa geliyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Geliyor, kaçıyorum.
Sen yamuk Sabri'sin çünkü yamuk espri yapıyorsun diyor. Al işte ya.
Oğlum creeper var.
Lan eve niye götürüyorsun?
<laughs> Evde patlasın oğlum. E, evde dans etsin. Dur bir dakika, dur dur. Gel bile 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 bile. Neredesin? Gel bile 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 bile. <laughs> Salak. Patladı orada kesin.
Öldürdüm ki.
Al işte ya. Sinir herif öldürüyor. Babanın malı mı lan Creeper? Aa burada var.
Al ben,
Barut buldum. Şey edelim mi? Şu torch falan yaparız bir süre sonra şey yaparız. E, mağaraya ineriz.
ben mağaraya giriyorum.
Oğlum şimdi değil lan, şimdi yemeyelim. Zırh yok falan yok, hiçbir şey yok. Büyük mağaraya gitmeyelim.
Oğlum mağaraya hiç inmeyin.
Aa, yardım et, yardım et, yardım et.
Ne oldu lan buna, yardım et yardım et diyor. O ses nereden geldi?
Ananı, aa, yardım et lan.
Ya ne kadar pisliksiniz ya. Bir dakika, ben hemen dönüyorum.
Tamam.
Aslında videoyu... Ha, tamamdır, döndüm. Çok kısa bir işim vardı.
Ben mağarada kömür sömürüyorum.
Kömür mü sömürüyorsun? Bana da versene. Ben bulamadım. <laughs> Yazık bana.
Odunumuz bayağı var ha.
Oğlum odunumuz bayağı var biliyoruz lan. Çoğunu da ben kestim ha. Ben olmasam siz bir iştiniz. Neredesin lan? Emir neredesin?
Mağaradayım. Bir zombi üç creeper'la baş ediyorum.
Kömür.
Saklandım hatta.
Ben de geliyorum lan.
Benim iki dakika işim var. Mikrofonumu susturuyorum.
Ya of ya. Açlık kapıya dayandı. Açım aç. Ya hıçkırık tuttu beni ha.
Ben de etraf.
Beni hıçkırık tuttu. Aha. Tamam lan bitti açlık maçlık. Bir şey söyleyeceğim. Bunu bitirdikten sonra yani bu işte rehberi falan bitirdikten sonra şey yapalım mı? Ee, bir nokta altı nokta dörtte hani bu tanıtımını çektiğimiz video var ya.
Ha.
Onu çekelim mi videosunu? Onun videosunu çekelim mi?
Çekelim.
Şuradan arak, arak yapayım şuradan. Biriniz beni korkutsanıza.
Ay anasını. Alttan yazdım yok.
Oğlum hıçkırık nasıl geçiyor lan? Ya bu çocuk çok aptal ya. Geçen gün de bana şey diyor. Ö- ödevimi yapmadım, yapmam lazım ya diyor. Yapman lazımsa gidip yapsana. Adama bak, burada kömür üstü var.
Ödevimi yapmamıştım ki. Okulda yaptıydım.
Ha, annene söyleyeceğim oğlum seni.
Şöyle.
Ya lanet olsun, bu kim ya?
Kim ki bu? Bakayım.
Hayır oğlum, şeyden biri arıyor.
Yok.
Skype'tan biri arıyor. Sinir oldum.
Ya kapat şunu, engelle.
Bir de hıçkırığım var var ya, konuşamıyorum ha.
Yo, sesim bana normal geliyor.
Ara sıra hıçkırıyorum, kesiliyor lafım. Şu an hıçkırmamak için kendimi tutuyorum, düşün artık.
Ben ev kadını oldum resmen.
<laughs> Zaten hep öyleydi.
Kim arıyor lan seni?
Beni biri aramıyorum şu an. Batuhan arıyordu. Oğlum benim çok sevenim var. Ben ben çok <laughs> asosyal bir insanım.
Batuhan arıyor beni. Batuhan aradı lan.
Ya da sosyal. İkisinden biriydi o. Ha Batu...
Belki Batuhan Kuzu'yu konuşmaya alsana.
Evet. Bir dakika. Alayım. Bekle. Ee, bir şey söyleyeceğim.
Ciddi ol biraz ciddi.
Lan. Ben mi ciddi olayım?
Ben döndüm.
Aldın mı?
Aldım.
Batu.
Ha.
Video çekiyoruz.
Efendim.
Ne?
Batu'ya dedim. Video çekiyoruz.
Ne lan? Ne?
Video çekiyoruz Batu.
Tamam beyler. Ne oynuyorsunuz?
Minecraft.
Şu ana kadar dört tane video çektik.
I P versenize. Coşamıyormuş.
<laughs> Ay bir.
Olmaz, diğer videoda gelir.
Aynen diğer videoda gel lan.
Ya ben de geliyorum lan.
Videoyu bozma. Zaten birazdan bitiyor oğlum. Her videomuz on dakikalık oluyor.
Ya Berke verin lan şu I P'yi.
Evet.
Bir dakika bakayım. Kaç dakika?
Diğer şeyde gelirsin lan.
üç dakika sonra veriyorum kardeşim.
Tamam.
Sandığı kim bozdu?
N- nereye attınız videoyu?
YouTube'a.
Adı ne?
Ben de bilmiyorum, sadece abone oldum.
Ya böyle söyleyin de bir bakayım, izleyeyim onu.
Ben biliyorum, aramaya söylüyor, arama sahibi.
Oğlum birinin sandalyesi gıcırt ne diyor lan?
Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Birinin sandalyesi gıcırt gıcırt ediyor böyle gıcır gıcır ediyor.
Benim sandalyem dönüyor ondan mı? Zaten benim sandalyeye geçmez. Geçmez, geçmez, geçmez.
Kesin Batuhan'dan geliyor ses de o, o ses koltuğundan gelmiyor.
Mikrofonuna bir şey vuruyor galiba.
<laughs> Anlayan anladı oğlum, sen anlamadın. Ya oğlum pislikleşme lan.
Ama videonun adını verin lan.
Hadi.
Vermiyorum lan. Kalk git lan.
Atak Atakan.
Minecraft.
Atakan.
Verme lan şunu.
Efendim.
Minecraft.
Atakan.
Minecraft.
Efendim.
Bölüm bir acemilik yap. Çıkar.
Ya Emir, Emir bir sus ya. <laughs> Emir'in adı şekil.
Bir dakika, kardeşim bağırıyor.
Al işte. İkinci muah.
Oğlum cızırtı geliyor ya.
Ya yemin ederim Batuhan sen gelmeden önce yoktu o cızırtı ha.
Çıkayım istersen bir deneyin. Ben, benden gelmiyor.
Bir deneyelim hadi çık bir.
Tamam.
Var mı?
Yok oğlum, sen çıkınca cızırtı yok.
Yes. Tövbe tövbe ya.
Oğlum dinler. Dinlersin.
Oha ya bu ne?
Ya.
Emir'den geliyor beyler, mikrofondan valla.
Ha bak gitti.
Aynen ses gitti ya. Lan kafam şişti lan. Kafam şişti ya.
Bir de bana diyor Emir'den geldi Emir'den. Şunu konuşmaya alsana Allah Allah.
Ya oğlum zaman gidiyor lan.
O kadar acemilik yaptık.
Bir dakika beyler, ben gidiyorum. Hatta ben şeyi kesiyorum bak ha. Videoyu bitiriyorum.
Tamam bitti. Herkese iyi geceler.